Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. İkinci videoyla sizlerleyiz. İlk videomuz bizim beklediğimiz, daha doğrusu Mecit Hocam'ın beklediği kadar izlendi.
üç yüzü geçtik.
üç yüzü geçti. Mecit Hoca kazandı.
Ben de iki yüzü geçer dedim ama.
Ama yuvarlak bir yorum oldu yani. Bu binde <laughs> hani bir milyon da olsa o kazanıyor, iki yüz de olsa kazanıyor.
bin ile iki bin arası. Her türlü tutar.
Böyle bir şey yok. Ben kaybettim.
Biri geçer.
Ben kesin kaybettim.
Evet. Doğru.
Ama biz hayatın zaten doğal kaybedeniyiz. Kazandığımız hiçbir savaş yok. Bunu da belirtmek lazım.
Mecit her zamanki gibi kazandı.
Yine her zaman gibi hayatta kazandığı gibi kazandı.
Aşkta da kazandı. Aşkta.
<laughs> Dur girme konuya bir saniye. <laughs> Yara, yaralı olduğumu dur girme bir saniye.
Konumuz aşk değil mi abi?
Hiç hazır, hiç hazır hissetmiyorum ben kendimi.
Ben hazırım abi.
Ben de.
Örnek olarak
Çok bedbahtım.
Şimdi tabii çok <laughs> hepimiz öyleyiz. Çok bedbahtız. Ama tabii ki size bir önceki videoda söyledik az çok ne konuşacağımızı. Bunu şöyle planladık. Biraz uzun çekeceğiz. İkiye böleceğiz. Hani iki part olarak <laughs> kopyaları düşüyordu bu arada yere. İki part olarak <laughs> iki part olarak yapacağız.
Şöyle <laughs> bacağıma yazdım da bir şeyler.
Ee, size de birer hafta arayla bunları izletiriz. Şimdi konuyu aslında başlayalım. Nasıl başlayalım? Birazcık ben birazcık felsefe katayım olaya. Sonra siz devam edin. <laughs> Yani bir saniye.
bana ağır gelir.
Ya anlat anlat. Ben felsefecileri nasıl tanımladığını merak ediyorum.
Teşekkür ederim.
Felsefe zaten karar vermiyor ki.
Hayır, tanımladıklarını.
Ama bir ta- tanım yapıyorum.
Ya şimdi aşkın birçok tanımı var zaten. E biz de bizim tanımımız da sabit bir tanım değil yani.
Ben inanmıyorum abi.
Kendi tanımlarımızı yapacağız.
Tabii. <laughs> Ya edebiyattaki gibi saçma tanımlar yok yani. Şimdi anlatıyorum. Şimdi bir kere bizim üniversitede bir hocamız söylemişti aslında. Yani aşk bence bir nevi bir hastalık. Niye hastalık? Aşık olan insan aslında yapmayacağı şeyleri yapar. Kabul etmeyeceği şeyleri kabul eder. E, gitmeyeceği yerlere gider. Ve aslında kendine çok büyük bir değişim yaratır ki hastalık da böyle bir şeydir. Mesela yani ne bileyim grip olursun, ağzın burnun akmaya başlar. Ne bileyim belki uyumayacağın bir yerde uyumaya başlarsın. Yani vücudun dengelerini bozan bir şey. Ben böyle tanımlıyorum ama size birkaç tane filozofun da ne dediği hakkında kısa bir şey söyleyeceğim. Ondan sonra lafı size bırakacağım. Şimdi bir Freud burada tahmin edeceğiniz gibi o bir libidodur diyor. Albert Camus bulaşıcı bir hastalıktır diyor.
Sapık abi, sapık.
Bir saniye, bir saniye. Edebi yorum sonra. Duygusallık sonra. Önce felsefe var.
İlk defa bu kadar sustum ama bak.
<laughs> Bir saniye. Ondan sonra Jean Paul Sartre geliyor ve diyor ki iki insanın bilinçlerini birleştirme çabasıdır. Ee, ki Jean Paul Sartre bir varoluşçudur. Ondan sonra Platon geliyor. Şuur bozukluğudur diyor. Ve e, asıl beni çok etkileyen bir yeri söyleyip ondan sonra bırakacağım.
<laughs> Kalbim.
Beni bu konuda çok etkileyen bir kitap var abi. Genç Werther'in Acıları.
Evet.
Ya.
Zamanında <laughs> Goethe.
Kimin acaba?
Göte.
Göte.
<laughs>
Goethe'nin. Ve dönemde okunduğu zaman çok büyük tepkilerde e, çekmiş bir kitap. Nasıl tepkiler daha doğrusu bu? İşte okuyan, evet okuyan çoğu kişi intihar ediyor ve çok büyük bir bunalıma sürüklüyor.
Tabii o dönemde Almanya'da böyle. Hatta onun gibi giyinmeye çalışıyorlar. Kahverengi elbiseler, e, pantolonu, gömleği ve e, onunla empati aşırı yaptıkları için yasaklanıyor hatta.
Evet, kitap yasaklanıyor çünkü intihar, ama şimdi bakın demeyin diyorum da bu söze de nasıl sağlıklı
Yasaklanıyor. Evet evet.
Ya bu kapı kapanmıyor mu ya?
kalacaksınız?
Evet, devam edelim. Kapı kapandı.
Arkadaşlar amatör amatör.
<laughs>
Amatör.
Ay.
Bence intiharla ilgili de e, bir konu e, tartışalım.
İntihar mutlaka konuşalım bence.
Ben çok güzel.
İntihar mutlaka konuşalım.
Şey bir ara stüdyoda alacağız mı?
<laughs> bu, bu beş yüz izlenirse alacağız. Şimdi ben öyle mi
Bu arada bu beş yüz izlenecek.
Bence de.
diyorum?
bin üç yüz ise bu beş yüz.
Çünkü aşk herkesin e, bakacağı bir
Ben üç yüz elli diyorum.
Evet.
şey.
Bakacağı ve mutsuz olacağı.
<laughs> Dinleyeceği en azından.
<laughs> Şimdi e, bir şey ufak ufak tefek akşam izleyeyim bu videoyu.
Yanında bir şeyler için
Şimdi burada tabii Goethe, ben kısaca kitaptan bahsedeyim. E, kahramanımız bir kıza aşık ama kız evli. Ama kıza çok aşık. Tabii kız da burada kur yapıyor bence bizim kahramanımıza.
o da boş değil.
Aynen, boş değil. Ama evli olmuş olduğunda verdiği bir yük var ve bunu kendine itiraf edemiyor aslında.
Hayır.
Şimdi Goethe'nin şöyle bir yerinden bahsedeceğim size. Bazen aklım almıyor. Onu yalnızca ben hem de öylesine içten, öylesine dolu dolu severken, ondan başka hiçbir şey görmez bilmezken nasıl olur da bir başkası da onu böyle sevebilir der Goethe ve sonunda ekler. Nasıl oluyor da insanı mesut eden bir şey aynı zamanda felaketinin de kaynağı oluyor.
Evet, duygusal
Bunun bir de bir filmi de vardı, değil mi?
Evet.
Ge- e, şey Goethe'nin İlk Aşkı diye bir filmi vardı. Onu filme uyarlamışlar. O da güzeldi aslında.
Ya bu söz beni bitiriyor. Yani bir insanın hayatının en büyük şeyi olan şey nasıl felaketi olur bence çok önemli bir nokta. Aslında değineceğimiz yerlerde bunlar olacak.
Ama bir de şey de var. Benim de mesela etkileyen bir sözü var Genç Werther'in. Ben hatta alıntı girmiştim onunla ilgili. Bak ben de onu okuyayım. E, romanda Lotte'ydi değil mi kadının adı?
Kadın noktayı.
Aynen. E, şu sözü dikkatimi çekiyor daha çok. E, ne diyor? Kendinizi mahvettiğinizi anlamıyor musunuz? Niçin ben Werther? Niçin bir başkasına ait olan ben? İlle de ben. Korkarım bu arzuyu sizin için cazip kılan şey bana sahip olmanızın olanaksızlığıdır. Bence evli olmasına
olan.
Ya evli ve tabii olması zor gördüğü için.
Evet. Ayıp hocam, lütfen dikkat.
yani bence çok e, şey yani konuşulması gereken de bir e, kısım
Ya tabii.
Ama şimdi şöyle bir şey var.
yani bu.
Mesela aşk olan yerde akıl geri planda.
Yasak aşk e, gibi çekici geliyor ya.
Evet, akıl geri planda kalır. Mesela sen ilk söylediğin şey var ya.
Evet.
E, burada e, ne bileyim aşk öndeyse duygusallık ön planda olur ya.
Hı.
Akıl mecbur akılda e, geride kalıyor.
E, tabii.
Ama o evli olduğu için işte orada akıl devreye girince bir sorgulama başlıyor.
Evet.
Peki abi hemen sen burada çok özür dilerim ya.
Yani heh, tamam.
Burada bir Nazım Hikmet'in olayını patlatır mısın? Onu bir konuşalım istiyorum. Tam yeri tam zamanı. Tam yeri tam
Kanayan yara, kanayan yara.
Nazım Hikmet'in olayı.
zamanı. Hocam anlatır mısın?
Bak şimdi Nazım e, aslında şöyle. Şimdi özel ders hocası var, edebiyat hocası.
Hı.
Yahya Kemal. Zaten bu derslerde de söylüyoruz. Şimdi bu Nazım düzenli olarak şeye gidiyor. Nazım'ın e, işte e, pardon Yahya Kemal Nazım'ın derslerine düzenli olarak işte e, özel derse gidiyor.
Şimdi Nazım'ın e, annesi var. E, Celile'ydi değil mi? Celil, Celile olması lazımdı.
Galiba evet.
Şimdi Celile de o dönemi İstanbul'un first lady'si. Bayağı bildiğin alımlı, güzel, e, boşanmış, e, tabiri caizse dul bir kadın. Ama çok güzel. Ama Yahya Kemal'in de suçu değil. Çok güzel olduğu için.
Bak yorum yapmadan anlatır mısın? Yorumu sonra yapacağız.
Ama ben burada Yahya Kemal'i biraz tutuyorum.
Bak sonra tut. Önce olayı anlatır mısın? Rica ediyorum bak.
Tamam. Yahya Kemal derslere gidip geliyor, tamam mı? Ama evet, Nazım'ın evine.
Nazım'ın evine.
İnşallah özel ders parasını alıyordur.
<laughs> Nazım'ın evine gidiyor.
<laughs> Evet ama git gel kadını sevmeye başlamış.
Nazım da buna hocam diyor bu arada.
Evet. Evet. Bu ayıp tabii. O ayıp.
Ya olabilir
Da
Bu ayıp.
bence ya. Olamayacak bir şey değil yani.
Olmaz abi yani öğrencisinin anasına tövbe.
adam anasını
Yani bilmiyorum ama ya sırf ana ana diye şey kutsal görüyorsunuz bence anayı ya.
Ya sevmesinde sorun yok.
Bence o yüzden konduramamak var bence.
Sevmesinde sorun yok.
Evet sevebilir.
Ama öğrencisinin karısına kızına.
Yani bak ana bacıya girdik bu
yani ya eve abi
Evet.
sefer yani şimdi.
ama ama sokmamak lazım canım o zaman.
Evet.
Ama şimdi o ana hiç sevilmesin mi yani? O kadın e, nerede tanışacak bir erkek?
Anne onu seven sevmiş zaten.
Yani abi dediğim adam da sevmeyi versin.
<laughs> Ama işte hayır, genç daha güzel bir kadın. E, seviliyor, beğeniliyor.
Bütün İstanbul seviyor zaten.
E tamam.
Ya
Neyse bak şimdi.
Yahya Kemal de onlardan biri.
Yahya Kemal bunu sevince
Yahya Kemal ırz düşmanıdır ya. Bunu burada
Aa, yok ah.
ya dur ya, alakası
söyleyip devam edeceğiz sonra.
Abart.
yok. Hayır hayır hayır.
Bakın net diyorum, Yahya Kemal ırz düşmanıdır.
Hayır. Hayır. Şimdi Naz,
Irz düşmanıdır.
Evet. Anlat.
bak Nazım ne yapıyor biliyor musun? Nazım tabii ki erkeklik e, gazıyla o dönemin şeyle baba tabii ergen zaten öğren
O zaman da ergen değil mi? Kaç yaşında?
Bakın Nazım'a yüklenmezsek sevinirim.
Y K S öğrencisi.
Delikanlı bir adam.
<laughs> Sınav
Nazım annesini savunan delikanlı bir adam. Yorum yapmadan anlatalım.
Evet.
dur ay, yorum yapmak lazım ama ben ikisinin tarafındayım aslında.
Yorum, yorum yapma.
Neyse e, aslında Nazım bunu istemiyor ya. Ders bittikten sonra tabiri caizse e, Yahya Kemal'in ceketin cebine bir not koyar. Notta şöyle yazar. Öğretmenim olarak girdiniz bu eve, babam olarak çıkamazsınız.
Aa, kulaklarım patladı be.
Tabii aslında burada bir orada bir el hareketi var ama
<laughs>
Ya, <laughs> ya böyle bir şey olabilir mi ya?
<laughs>
Ben öğretmenimi alacağım evime. Kek, poğaça, börek, çayını koyacağım. Annem hizmet edecek. Annem soracak.
yetmedi bir anneme yürüyecek.
Annem soracak bizim oğlun notları nasıl? O da bizim anamıza yürüyecek oradan. Hadi
Ya
Hallederiz onu.
ya.
işte bence orada biraz hassas bakıyorsun. Türk kültüründen e, kalma bir e, şeyle bakıyorsunuz. Ya anama anama kimse yürüyemez bakışıyla.
Çünkü Türk'üz. Ne var bunda? Anama kimse yürüyemez değil.
Anan dul oğlum senin.
A- fark etmez.
Anan dul. <laughs> E bir daha evlenemez mi?
Tamam anne,
Beğenemez mi bir adam? E giren adam.
Evlenebilir ama benim evime benim abim olarak soktuğum, bana ders verme gelen bir adam ters...
Ama hoca abin değil ki hoca.
Abi bizde böyle şeyler yok bak, ben söyleyeyim.
Bak ben de şey deneyeceğim. Kültürde aşk. Yani farklı kültürlerde ve farklı yerlerde, zamanlarda.
Abi o zaman Norveç'e. Yahya Kemal Norveç'e gidecek o zaman.
Mesela Türkiye'de
Norveç'te.
Hollanda iyidir bak.
aşk başka, Norveç'te aşk başkadır.
Evet doğru söylüyorsun, katılıyorum.
<laughs>
Hollanda, Hollanda aşk başka.
Evet.
Yani böyle bir şey var mı? Biz
Evet, Hollanda'daki aşk bambaşka
Tam
yani biz
zaten.
senin istediğin gibi.
<laughs>
<laughs> Hayır, benim istediğim aşk o değil.
ya biz yani biz ki Mecit Hocam da öyledir bence.
Arkadaşımızın, yakın arkadaşımızın ablasını, kardeşini bile o gözle görmeyiz yani, bakmayız. Sen bir de ben seni evime sokuyorum. Sendeki hainliğe bak.
Irz düşmanı.
Dövmediğinin şüphesi var ya Yahya Kemal. Nazım ağzını bunu ki Yahya Kemal öyle karaktersiz bir figürdür ki olayın sonunda bu Nazımların mahkeme olaylarında hiçbir şekilde destek olmuyor.
Evet.
Aa evet.
Anası da sahip olamadığı için onu tam tersi dışlıyor.
Evet. Doğru lan evet.
Evet, böyle bir adamla evlen...
Nazım'ın imza kampanyası oluyor ya.
Abi aşk bir
Çıkaralım diye. Yahya Kemal o dönemde milletvekili destek
Evet evet.
destek vermiyor.
vermiyor. Evet. Evet.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Aşk böyle bir şey değil ki ya.
Ya şimdi o tartışılır bilmiyorum.
Ama şimdi bak bu bu e, aşkın yasak aşk kısmı.
Tartışılmaz.
Bir de
Tamam.
Ya ama burada yasaklı bir şey yok işte.
istenen bir aşk var.
Hani kadın evli olsa tamam anlayacağım.
Bak.
Ya ben ondan önce bir şey sorabilirim.
Bak şimdi.
Yasaklı bir şey yok.
Ben önce bir şey soracağım. Önce bir şey soracağım.
Tamam.
Abi cidden birine, bir kadına çok aşık olduğunu düşün.
Hı.
Tamam, ben aki olduk <laughs> zamanında.
Evet.
Evet.
Her şey gitti neyse.
Evet.
Çok aşığım. Olmadı. Tamam ama kadın bana kötü bir şey yapmadı yani.
Evet.
İşte mesela bu
Evet.
Evet.
çocuktan dolayı olmadı. Sonra onun çocuğu mahkemeye düştü. Ya bak imza vermeme ihtimalim yok ya. Abi çünkü aşk böyle bir şey değil ya.
Ama Yahya Kemal orada intikam alıyor.
İntikam alıyor. Ama böyle aşk mı?
İşte o gün bugün diyor.
Ama tamam da.
Kalemini
Ama tamam kalemini kırıyor böyle Nazım'ın.
o nasıl <laughs>
<laughs> Kalemini kırmış. Bu olacak iş mi ya?
Hocam masraf bunu yazalım.
Şunları toplayalım şöyle kötü gözükmesin. Var mı böyle bir şey ya? Yani aşk böyle bir şey değil ki. O kadını seviyorsan o çocuğu da
Evet.
Ama işte aşk nefret arasında ince bir çizgi var ya.
orada...
Yahya Kemal de demek ki nefrete dönüştürüp onu da çocuğa yüklenmiş.
Bak onunla ilgili bir şey söyleyeyim mi? Mesela aşk eee, şey var.
Kinci olabilir yani.
Aşk mı sevgi mi?
Hmm.
Onu da mesela bilmiyoruz.
Tamam, Yahya Kemal sevmiş bence, aşık değilmiş.
Evet. Ha, onu da bilmiyoruz tabii.
Aşk aşk o. Sevgi değil.
Bence değil, ben
Çünkü çünkü
Şiir yazmış mı?
katılmıyorum ya.
sevgi başlatan aşktır.
Şiir yazmış mı diyor, kritere bakar mısın? Şiir yazmış.
Ha o bak öyle bir şey var.
E, yazmış olması lazım. O kadar şey.
Bak şey var. Yahya Kemal'in e, sessiz e, gemi şiirini ona yazdığını söylerler.
Hadi be.
Kur'an'ıma.
Irz düşmanı ya.
Kur'an'ıma. <laughs> Ama çok güzel bir şey.
Irz düşmanı bir de kitap.
Bana yazılsa var ya, ben çoluk çocuk dinlemem, evlenirdim adamla.
Bir de kitap yazmış ya.
<laughs> O sessiz gemi şiir çok
Allah'ım tövbe bismillah ya.
İç
güzel.
Hiç...
güveysi falan, iç güveysi falan.
<laughs> Peki hemen ondan sonra şu bir daha abi Y'nin düşmesine değinebilir miyiz? Edebiyat dünyasından Cemal Süreyya'daki Y'nin düşmesine.
Abi yen. Ha. Şimdi şöyle e, Cemal Süreya ile Sezai Karakoç hikayesini diyor.
Evet.
Şimdi şöyle aslında bunlar e, galiba aynı okuldalar. Orada da Muazzez Hanım diye bir kadın var. Kendisi aslında ölmeden önce Anadolu Ajansı'na röportaj da verdi. Olayın gerçek olduğunu söyledi. Şimdi e, Cemal Süreya ve Sezai Karakoç e, bayağı kanlı canlı genç insanlar. İkisi de bu kadını seviyorlar, Muazzez Hanım'ı. E, şimdi iddiaya giriyorlar. Yani iddiayı kim kaybederse o onun iddiasının e, kaybı hayatı boyunca taşıyacak.
Hı.
E, Cemal Süreya da R, e, şey Süreyya diyor ya.
Ha, evet.
Y'yi.
Y'den bir tanesi kullanmayacağım diyor. E, Sezai'ninkini bilmiyorum.
Ama bu ondan ne götürebilir ki? Bir tek.
Y'yi götürmüş.
Y'yi götürmüş Süreyya. Şimdi
Hayır,
<laughs> Ne
kaybetmiş.
e, hayatında ne değiştiriyor yani?
götürebilir diyor. Adını kaybetmiş.
Evet. İşte kalıcı olsun istiyor.
Adını kaybetmiş.
Kaybettiğini kalıcı bir şekilde etkisi
Ha,
Yani kadını
olsun.
kalıcı.
kaybettim.
Kalıcı bir şey.
Evet.
Bende de kalıcı bir iz bıraksın.
Ya aslında çok iyi bir iddia.
Ha, evet,
Çok sert bir
Bence de iyi.
güzel.
iddiadır.
Mesela ben girsem hangi harfi bırakırım?
Onu düşündüm. L'yi mi bırakırım? A.
Yılma, Yılma.
Yılmaz. I'yı çıkar en azından yine okunuşu benim az zor aynı olur. <laughs>
Peki sen hangi harfi bırakırsın?
Ben eklerim Rabia yaparım.
Ya öyle bir şey yok, kaybedeceksin abi.
<laughs>
Sen?
Sen adını komple at.
O zaman. <laughs>
<laughs>
Sen Meci mi atsan acaba?
Ben komple zaten değiştirmeyi düşünüyorum.
Meci.
Meci mi atsan direkt?
Meci.
Meci atsan ne olur?
Azat yaparsın.
Azat yaparım.
<laughs>
<laughs>
Meci atıp aynen Azat olabilir.
Olabilir.
Ben komple
Mecit'i Azat yapacağım.
Komple ismimi atacağım.
değiştirmeyi düşünüyorum. Ben de.
Ama öyle bir iddia gerek yok arkadaşlar.
<laughs>
Ben bulmuşum.
Ya bravo, oraya da bir alkış.
Ben buldum zaten arkadaşlar.
Bravo.
Sen şey bekliyorsun.
Tek aşkım coğrafya.
Sen ne yapıyorsun? Üçgen üçgen çizdin buraya.
Sakin ol, bir şey anlatacağım.
<laughs>
Evet.
<laughs> Şimdi bak.
Ya Allah aşkına ya.
Dur hayır dur.
Göster.
Bak şimdi.
Ya adama izin ver.
Bak.
Göster.
Şimdi bak. Bak. İş var, tamam mı?
Gösterir misin?
Tamam.
Ya gösterir misin?
Parası var. Diyor ki para
Param da yok.
Ya var ya.
Ya yok.
var var.
Ya yalan söyleme artık ya.
Hepimiz, vallahi hepimize zenginsin var ya.
Aynen.
Hayır. O anamın parası.
Bir sana ne kaldı? Aşk kaldı. Onun için ideal bir şey bekleme abi.
Dolandırabilirsiniz.
Her an çıkabilir. Bak İzban'da çıkabilir, metroda çıkabilir.
Nasıl ideal bir şey?
O kalabalıkta.
Çıktı bana görücü e, aradılar.
Görücü mü geldi?
Abi olabilir.
Eyvah. Bir saniye.
Bak bu bile bu bile iyi bir
Nasıl ya? Dur dur. Anlat.
Ha, bilmiyorum.
şey bak.
Nasıl bilmiyorsun?
Hayır, bilmiyorum.
Abi
Ben hayır diyorum.
Neyi bilmiyorsun?
verdi gitti.
<laughs> Git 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 git. Al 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 al.
Hayır, öğretmenmiş de ya din kültürü öğretmeni ise?
Verdik.
Sormadın mı?
Hayır. Annem sormamış, ne bileyim.
Abi diğer tarafı da şimdi garanti işte.
Ben hayır. Ya şimdi e, olmaz. <laughs> Şimdi konuşmak istemiyorum. <laughs>
Bak aşk için ideal bir zaman beklemek yanlış.
Allah Allah.
O zaman ben bu zaman olduğunu düşünmüyorum.
E hiç sormadın mı kaç yaşında fotoğraf var mı falan diye?
Bana söylemediler ki, anneme söylemişler.
Allah Allah. Annen araştırmamış mı abi?
Yo.
Allah Allah.
Öğretmen istemiyoruz.
Harbiden ya. Abi bak aşk bir kere şöyle bir şey. Yani ben mesela şunu söyleyeyim. Hayatım boyunca hep şunu savundum. Tamam ben aşık olmam. Atıyorum ben kimseyi sevmem. İşte kendi halimde takılıyorum. Yalnızım falan.
<laughs> Yok.
Sonra bir gün cidden çok fena aşık oldum.
Yanlış. Evet.
Şimdi aşık olacağın zamana, mekana, kime olduğunu asla karar veremiyorsun. Ben bunu okeyim.
Tabii kaderde neyse o yani.
Bir de şöyle bir şey var.
Ya
Hani erkeklerde özellikle dedikleri şey ya. Bir kere mesela sen aşık oldum diyorsun. Bir daha asla olmam diyorsun. Mesela ya da bazıları şey diyor. Hani otuz yaşı benim tanıştığım bazı kişiler mesela. Bundan sonra diyorlar eskisi gibi, hani lisedeki gibi bir aşk olmaz falan.
ben ona
Bence katılmıyorum ben mesela.
Doğru doğru bence.
Böyle bir şey yok, katılmıyorum.
Doğru. Lisedeki gibi aşk.
ama maksimum ikidir ya.
Ama şöyle bir şey olabilir.
Bak şöyle söyleyeyim.
Lisede şimdi hormonların tavan ya.
Aga, evet ondan dolayı.
Yani o güdüler daha e, pik noktada yaşanıyor.
Ben katılmıyorum ya. Bak bu aşkın
Bu işte otuz otuzdan sonra akıl ön planda ama.
E, o zaman pik noktada yaşanıyor. Ama hayır, bence yine yaşanır.
otuzdan sonra o heyecanı kaybedersin.
Yaşanmaz değil. Yaşanır, sadece e, o kadar daha akılsız bir şekilde yaşamazsın.
Evet. Aynen.
ben hiçbirine katılmıyorum.
Aynen. Ya zaten he, hiçbir zaman
Ben şunu söyleyeceğim.
Sen zaten hep
bize
Bak
muhalefetsin.
katılmadın var ya.
bir insanın hayatında, tamam mı?
on video çeksek hiç katılmayacaksın ha.
Bir ya da evet şeref duyuyorum bundan. Bir insanın hayatında çok aşık olabileceği bence bir ya da iki kişi olur. Bir insanın yedi sekiz sevgilisi varsa ben yedi sekiz kere aşık oldum, bu hikayedir. Ha şu vardır. Birine çok aşk dediğim şey Yapmayacağım dediğin bütün her şeyi yaparsın. Yemeyeceğim diyeceğin her şeyi yersin laflarını.
Evet.
Hepsini yaparsın. Gerçek aşk budur.
Tabii.
Ha bir de şu vardır tabii. Adam gerçek aşık değildir sana. Sana der ki ben öyle bir insan değilim. Atıyorum mesela bir kadınsındır. Adam almaz sana çiçek. Sana der ki ya ben çiçek almıyorum bak kalıbımı basıyorum. İlla ki birini almıştır o çiçeği. Çok sevdiği, onu yapmayacağım dediği her şeyi yaptıran biri olmuştur. O sana yoktur.
Ha bir de şöyle bir şey var. İlişkilerde yani bu arkadaşlık olsun, sevgili olsun fark etmez. İlk başta gerçekten bu hayatın bir kanunu ne dersin? İnsanlar hep iyidir zaten. Kimse birine direkt kötüyle yaklaşmaz. Kişinin ge- gerçek karakteri bence ilk o e, safhada tanıştığımız an değil. Hani ilk başta herkes iyidir diyorlar ya.
Evet.
O öyledir. Ha, bu bir ölçüt değil.
Mesela ben sana şunu soracağım. Sen aynen çok özür dilerim.
Bu bir ölçüt olmaz.
Ya mesela sevgini gösterememek durumu var ya mesela.
Yalan, bu da yalan, bu da yalan.
Yalan bence. Hani mesela ben e, bir diyelim ben mesela kedi beslemiyorum ama bir kedi gördüğümde onun ben sevimliliğine dayanamayıp illa bir severim, sevgimi gösteririm mesela.
E, bu, bu gerçek ama.
Yok Mecit demeye çalıştığı
Ama formal
Ama şey yani
o değil.
ha,
ha demek mesela ben annemi çok seviyorum, tamam mı? Görünce ben dayanamıyorum, mıncıklıyorum annemi mesela.
Heh.
yani sıkıntı sende ama neyse.
<laughs> Sıkıntı değil.
Kastettiği şey çok doğru bak ne biliyor musun?
Çok doğru. İçinden taşıyor çünkü bir
Evet.
Evet.
Ben mesela az çok biliyorsun atıyorum ben benim yaşadığım şey mesela bir liselinin bir yaşayacağı gibi bir şeydi belki.
şeyler ya.
Atıyorum hediyeler, çiçekler hani asla bırakmazdım.
İşte sen de dışa vuruyorsun mesela.
Heh. Ve şuna inanıyorum. Mesela karşımdaki kişi de mutlaka birinde bunu dışa vurmuştur. Ama sana gelince şöyle oluyor. Ben böyle yapmıyorum oluyor. Halbuki illa yapmıştır. Ama şu oluyor tabii ki. Hani şunu beklemek de haksızlık bu arada karşı taraf. Hani siz çok seviyorsunuz. Sizin sevdiğiniz kadar sevileceğini beklemeniz büyük hata. Şimdi yanlış hatırlamıyorsam Küçük Prens'te geçen bir alıntıydı mesela. Burada da bunu söylemek istiyorum. Orada diyor ki mesela ben onu seviyordum. Onu anlıyordum. Hata yaptığı zaman da hani buna bir sebep bulup yine onu anlamaya çalışıyordum. O da öyle yapar sanmıştım diyor.
Hmm.
Ama yapmıyor yani.
Ama başaramadı.
Aynen öyle olmuyor. Ama bu olmadı diye karşı tarafı suçlamamak lazım. Çünkü hani sevdiğiniz kadar sevilmeyi beklerseniz bu da gerçek aşk değildir bence. Yani aşk sen yaparsın abi. Karşı tarafta da olmuyorsa olmuyordur. Bunu
Peki
Bir de şöyle bir şey var mesela.
kabullenmek lazım.
E, herkes mesela işte benim hissettiğim duygu çok özel falan diyor ya. Ama aslında bence herkes kendininkini tek zannetse de bütün aşklar ve aşıklar birbirine benziyor. Zaten o zaman o yüzden evet gerçekten aşıksa demek istiyorum zaten.
Gerçekten aşıksa evet. Evet. Katılıyorum.
O yüzden zaten aşıklar birbirini anlayabiliyor. Şiirlerden aynı şeyleri hissedebiliyoruz.
Evet ya.
O yüzden bence hani çok da hissettiğim şey özel de değil aslında. Birçok kişinin hani e, hayatında illa bir, bir şekilde yaşayabileceği bir duygu.
peki ben şey söyleyeyim.
Aşıksın. Çok seviyorsun. Ayrıldınız.
Gitti sonra başka bir manita yaptı. Diyelim iki ay sonra üç ay sonra direkt yaptı.
Hı. Ama ayrıldıktan sonra evet.
Çat diye yaptı. Hatta iki hafta sonra yaptı. Dumping.
Evet.
Ayrılırsa yapacak bir şey yok.
Yaptı.
Yapılır.
Sonra manita yaptı, tamam mı?
Evet.
Gitti. Sen ama yapamadın tabii, çok aşıksın. Unutamadın.
İşte orada kötü durumda sen kalıyorsun.
Kendinde bir saniye dur. Dur.
Evet, tamam.
Dur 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 dur. Hemen sorumu soracağım.
Tamam.
Kaldın. Sen devam ettin böyle yedi sekiz ay.
Hı hı.
Sonra o ayrıldı. Ve geldi sen dedi ki Rabia çok pişmanım ya. Çok büyük bir hata yapmışım dedi.
Yani şimdi bu kişiye göre değişir tabii.
E sana soruyorum Rabia.
Ee,
Ya kişiye göre hem de şey
Allah Allah.
ya şimdi ben e,
e, kendisi o ilişkide hangi safhada olduğunu bilmiyorsun ki.
ha işte aynen.
Mesela bizim zamanımızdaki flört dönemi dediğimiz şey var. E, belki o safhadadır bir insan sevgili mi?
Tamam, tekrar soruyorum. Rabia, iki sene sevgili oldun, tamam mı? Ailenle tanıştırdın. Her şey çok güzel gidiyorken oldu, adam gitti ayrıldı senden. Sonra gitti iki üç ay sonra manita yaptı.
Sen o ilişkinin çok seven tarafındaysan zaten mecbur kabul edersin.
Sen evet. Kabul eder misin? Bak sana soruyorum.
Yani ben o taraftaysam kabul ederim yani. E, çünkü ayrılmış benden yani.
Ya
Ve gerçekten onunla ama mutlu olacağımı düşünürsem, düşünüyorsam kabul ederim.
Geri geldiyse kabul eder misin yani?
Geri gelirse e, mutlu olacağımı düşünüyorsam
ya aslında işte bak ama
Ben de buna yokum ya.
kabul
Ben araya
bak
ederim.
biri girdiyse o
bak abi bak sen
Ya
saatten sonra hikaye biter
diyorsun ki
evet bak bazen o da ters gelebiliyor ama işte o duygu
ya.
hayır ama bak ama Yılmaz Hoca'nın söylediği şey şöyle bir eksik var.
hala bitmemişse mantığını kullanamıyorsun.
Şimdi dönüşte bir mantıklı süreç istiyor ama aşkta hiç mantık dedik ya hep geri planda sürekli yine orada görün ön
Ha evet. Evet.
Ya mantık geri planda yine benim içime almaz ya.
planda.
Mesela ben gördüm diyelim onları.
Hayır işte sen o zaman mantık arıyorsun burada.
Evet.
Aşkta şey olmaz ki, aşkta mantık olmaz ki.
Mantık arıyor.
O da konar, e, boka da konar işte.
<laughs> E, olabilir.
<laughs> Tabiri caizse.
Yani biraz hayvansı bir içgüdü zaten aşk dediğin şey.
Evet öyle. Öyle zaten.
Ama insan olmak da bu güdüyü kontrol edebilmekten geçiyor bence.
Hocam ne diyoruz? İdego.
İdego süperego da ya ben yine dediğim gibi yani hani şey de okey değilim ya. Aşık adam da her şeyi kabul eder eder. O zaman atıyorum seni aldattığında da kabul edersin. Yani belli başlı sınırları olması lazım. Ben dediğim gibi bu bir hakikat gibi söylemiyorum ben. Kendi açımdan söylüyorum. Yani çünkü ben şunu düşünüyorum abi. Şimdi düşün mesela Rabia Hoca yaşadı, tamam mı? Aşık ayrıldı. Abi karşıdaki adam iki hafta sonra bir ay sonra biriyle bir ilişki yaşayabiliyorsa seni ne kadar sevmiş olabilir ya? Ben hayatımda bir kere çok sevdiğim birinden ayrıldım. Öldüm sandım ya. Öldüm sandım yani. En az iki üç ay öldüm sandım. Bak ama Mücit nasıl bir acı?
Acıları gölge.
Nasıl bir acı bak. Çok kısa.
Ya zaten bu acıyı fiziksel olarak yaşadığımız kanıtlanmış zaten yani.
Şey bedenleştirme mi ne diyorlardı?
Tabii canım aynen.
Öyle bir şey vardı. Hocam eğitimden anlamazsın.
Fiziksel olarak yaşanıyor. Kısım devre dışı kalacak.
Ben burada evli mutlu çocuklu olan bir hocamız vardı.
O yüzden kendimize hani bazen arkadaşımıza tavsiye veririz ama kendimize şey olmaz ya, işe yaramaz.
Evet.
Onun gibi.
Ben şey kendim birkaç söz sö- söyleyeyim mi? Burada evli mutlu e- evli mutlu e, hayır, hayır evli mutlu bir hocamız var.
Bana bir şey söyleyeceğim. Bence bitirelim. <laughs> Dur söyleme. Söyleme.
Erdal hocamıza selam söylüyorum burada. E, bundan sonra e, şey Tuğba hocamıza selam söylüyoruz.
Kime?
Evet. Ve bu kanalın ismini bulmamızda Tuğba Hoca'ya teşekkür ediyoruz.
Evet, İlayda hocamıza, Özlem hocalarımıza yorumlar için teşekkürler ve diğer hocalarımıza.
Onun önerisiydi.
Aa şey bizim biyoloji Sultan Hoca.
Bir.
Sultan Hoca.
Ha, Sultan Hoca.
Ona da bir teşekkür.
Evet.
Tabii kendisi ta- kesinlikle e, Tinder
Burada. Tinder
Hayır,
hesabı yoktur.
kullanmıyor.
Tinder yok. Onu garantileyelim.
Evet.
Yok.
Zaten ikinci bölümde Tinder aşklarından da bahsederiz.
Bahsedeceğiz. Evet, ben ondan sonra size bir acıdan bahsedeceğim.
Evet, evet. Evet, mesela Icardi'den Icardi'den bahsedelim.
Fena bir acıdan bahsedeceğim.
Vandanara. <laughs>
Ben çok fena bir acıdan bahsedeceğim. Hazır olun. Part ikiye.
Evet, ikinci partı o zaman yaparız.
O zaman şimdi görüşürüz.
Tamam.
Bakalım. Bak bak.